Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Brawl Stars'ta soygun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı bir video atmadım. Ve arkadaş olmak istiyorsanız D M'im burada. Yani arkadaş olabilirsiniz. Benim hiç arkadaşım yok. Yok arkadaşlar. O yüzden çok üzülüyorum ve hadi o zaman başlayalım. Başladık arkadaşlar. Karşı takım burada. Bizim takım burada. Şimdi arkadaşlar çok arkadaşlar ben Mina'yla oldum. Mina'yla savaşa girdiğimde çok şanslı oluyorum. Nasıl desem net kazanacağımızı söyleyebilirim aslında. Bir de sekiz bitten yani oynuyorum ama güzel oy-, oynuyorum da oynayınca çok güzel oluyor. Karşı takım da az önce nedense gıcık oluyorum. Şuna bakın. Hep bana vuruyorlar ya. Bak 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 bak. Çok yazık, çok yazık. sekiz bit bak bak. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorlar beni. Oh, içimde geldi şimdi. Ya ya hiç yapma zamanı ya. Evet atladık. Şimdi gidiyoruz onları öldürmeye. Evet. Lütfen sekiz bit olmasın. Sen geç bu Penny buradan. Penny şuradan geç. Yoksa seni öldürmek zorunda kalırım. Dedim ben sana. Şimdi acaba buna ulti... Bak ben e, size diyeyim mi arkadaşlar? O kasaya ben illa ulti atacağım. Evet atıyoruz. Allah'ım yarabbim, gittim duvara attım ya. Sen çık, çık lütfen. Lütfen çık. İki dakika şurada bir işim var. Sizin kasayı patlatmam lazım. Tam olduğunda kaçsın. Allah aşkına gıcık oldum. Vurma, vurma, vurma. Aha şimdi sen çık bana. Ulti attım. Ha gel lan buraya. Ha öldürürüm seni. Oh intikam da aldım. Hiper şarjım da doldu. Şimdi sıçraşmadınız mı? Evet. Gelmeyin. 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 Koru beni. Koruyun beni. Evet. Evet. Şimdi yandım sizin ağzınıza. Evet. Evet. Öldüreceğim. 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 Az kaldı. Kasa patlayacak. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Evet. Beni öldürme. Ya niye öldürsen? Şimdi beni net, net öldürecek. Öldürdüler. Bak işte Mina'nın e, en sevdiğim karakterlerinin şansları. Görme beni. Görme beni Penny. Görme beni Penny. Oh yandan yaman görmedi be. Hadi benden o zaman oynamak düşer. Ya lütfen. Görme beni. Ben görünmez olmak istiyorum. Nasıl olacağım ben? Hayır ya yine olamadık neyse. Gidelim.
Hadi on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve arkadaşlar biz kazandık ve maç bitti. Çok mutluyum arkadaşlar. Bakalım yıldız oyuncu kimmiş? Ya o niye yıldız oyuncu? Ben mi yıldız oyuncu? Bak ben kasayı patlattım lan. Hayır da ben kasayı patlattım. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, kaos hediyemizi de açalım Ender. Süper Ender. Hadi efsanevi çıkar mı? Giz Aa, destans hadi gizemli, hadi gizemli, hadi gizemli, efsanevi olacak. Hadi. Arkadaşlar ben bir keresinde kutu açtım. Aa, bir şey çıkmayacak ki. Net şey. Şarj çıkacak. Dedim. Bir şarj çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi bir tur daha oynayacağız. Bir tur daha oynamayı bekliyorum. Evet, karakter değiştireceğim bu sefer arkadaşlar. Çünkü Nina'yla bir turluk oynadım. Bir turluk oynayayım, bir turluk oynamayayım diye anlaştım ben kardeşimle. Evet, şimdi Amber aldım. Şimdi hazır diyelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, karşı takım bizim takım. Arkadaşlar, Mina'nın nasıl benim için şanslı olduğunu, Amber'ın benim için nasıl şanssız olduğunu şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yenileceğimi söylemiştim. Ve yenildim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Değil mi Amber? Evet, bugünkü video bu kadardı. O yüzden herkese bye bye.